Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle güzel bir su falı bakalım sizler için. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Sizler de hoş geldiniz. Eylül ayına niyet aldım. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? Oğlak Burcu dostlarım için şöyle niyetimi alıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Niyete dahil olan herkes için şöyle başlıyorum. Evet sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Şimdi e, ailenin, evin, sevdiklerinizin, yakınlarınızın kıymetini anlamakla ilgili bir dönem yaşayacaksınız. Ya da aile içerisinde sizin değeriniz, kıymetiniz anlaşılacak. Ne kadar fedakar olduğunuz, ne kadar aileniz için çabaladığınız görünecek. Ki uzun süredir bunun fark edilmediğini görüyorum birçoğunuzla ilgili. Ee, yani şöyle arkadaşlar, aileniz için, eviniz için o kadar çok mücadele ediyorsunuz ki ama bu göze görünmüyor. Biraz bu fark edilecek ya da siz bir şeyleri fark edeceksiniz. Hane içerisinde böyle bir durum olacak. Eylül ayı içerisinde. Beklediğiniz bir şey var. Bir mahkeme kararı, bir mahkeme sonucu, bir resmi evrakla ilgili bir şeyin sonucu olabilir. Bunu bekliyorsanız birçoğunuzun Eylül ayı içerisinde bu konuyla ilgili bir şeylerin belli olacağını, belli olmayanlarla ilgili ise on birinci ayda belli olacağını gösteriyor. Bu konuyla ilgili sevinçlisiniz. Elinizde bir şeyler var arkadaşlar. Böyle bir maddi bir şey de olabilir bu. Bir tazminat, belki ona benzer bir şey, bir hak ediş. O da olabilir ama içiniz ferah olduğunu görüyorum. Dediğim gibi ya bu ay ya da on birinci ayda belli olacak durumlar var sizler için. Çok fazla maddi konuları kafaya takıyorsunuz. Şöyle diyorsunuz ki bir bolluk enerjisi vardı ama son zamanlarda yok gibi diyorsunuz. Bu Eylül ayı içerisinde toparlanacak. Hatta Eylül, Ekim, Kasım arkadaşlar sizin için bayağı güzel. Hani fırsatları değerlendirdiğiniz iyi bir dönem. Maddiyatınızın yine çoğaldığı güzel bir dönem olarak da görünüyor diyebilirim. Evet, çok çabalıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir arsa alımı satımı gibi bir şey varsa gündeminizde bunun da sonuçlanması e, görünüyor. T harfi isminde, soy isminde olan bir kararsız birisi bu durumu birazcık engellemiş, zamanı uzatmış gibi gördüm ama artık e, her şey yoluna giriyor ve oturuyor. Arsa alım satım konusu gündeminizde varsa bununla ilgili güzel sonuçlanmalar var sevgili oğlaklar. Evet, kutlamalarınız var.
Genel anlamda işte sevdiğiniz insanla veya partnerinizle, varsa eşinizle olabilir. Böyle bir şeyleri kutlayacaksınız. Onun ya da sizin hayatınızda güzel gelişmeler var çünkü. Bu anlamda sevinçli göründüğünüzü söyleyebilirim. Biri var haber beklediğiniz, aklınızdaki kişi diyeceğim. Çok e, haber bekliyorsunuz, iletişime geçmek istiyorsunuz ama onun adımını bekliyorsunuz. E, o da sizden bir adım bekliyor, siz ondan bir adım bekliyorsunuz derken biraz zaman uzayabilir ama sonunda bir iletişim olacak olarak görüyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir şeyler kafanıza takılıyor. Ya çok büyük soru işaretleriniz var ya da ona kızdınız ya da küstünüz. O da olabilir. Kızdıysanız, küstüyseniz, kırıldıysanız, bekliyorsanız hani bir şekilde kendini açıklasın, anlatsın ya da sorularımı cevaplasın diye bekliyorsanız bunlar cevaplanacak arkadaşlar. E, cevaplayacak aklınızdaki insan. Korkunuz varsa onu kaybetmekle ilgili şunu anlayacaksınız Eylül'de. Hayır, onu kaybetmeyeceksiniz ya da e, şöyle söyleyeyim. O da sizin gibi en azından aklınızdaki insanın da sizi kaybetme korkusunun olduğunu fark edeceksiniz. Kendini ele verir diyor, duygularını ele verir, düşüncelerini ele verir. E, bunu görmek sizi birazcık daha ferahlatır çünkü genel anlamda aklınızdaki kişiyle ilgili çok fazla sorularınız var. Bir de iki yüzlü bir insan var arkadaşlar. Etrafınızda gerçekten çok iki yüzlü, ikili oynayan bir insan. Yüzünüze gülen, arkanızdan konuşan, yüzünüze iyi arkanızdan kötü olan bir insan var. Onunla ilgili e, bir sürü şey öğreneceksiniz, bilginiz olsun. Biraz şaşırtabilir Eylül ayı size. Şimdi ben Eylül ayında biraz daha sorular cevaplanacak gibi gördüm oğlaklar için. Özellikle de böyle e, hani emin olamadığınız insanlar, tam olarak acaba nasıl biridir dediğiniz insanlarla ilgili cevaplarınız olacak. Mesela burada iki yüzlü bir insanın gerçek yüzünün ortaya çıkacağını görüyorum. Hem sizi şaşırtıyor, e, hem de yani şöyle söyleyeyim, bir dönem siz de bu kişiyle ilgili açıkçası şüphede olduğunuz için kendinizi de onaylamış oluyorsunuz. Bu ara iş konularıyla ilgili haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Bunu çok fazla, çok uzun süredir düşünüyor olabilirsiniz. Ve şanssız olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz iş ve mesleki konularla ilgili. Şöyle söyleyeyim, aslında bir şanssızlık yok ortada ama çok hızlı kararlar vermişsiniz geçmişte. Hızlı kararlar vermek şu anda sizi birazcık geriye götürmüş işle ilgili. Ama bunun neden olduğunu tespit ediyorsunuz yakın dönemde ve daha böyle ağır adımlarla, daha kendinden emin yavaş adımlarla ilerleyeceksiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz. İş değişikliği yaparsanız uzun süre kalacağınız bir iş olacak. Ya da iş değişikliği yapmazsanız Yine böyle ufak bir birim değişikliği gibi bir durumla yine bulunduğunuz yerde daha kalıcı olmayı hedefleyeceksiniz. Artık ani değişimleri istemeyeceksiniz. Çünkü daha uzun vadede olaylara bakmak istiyorsunuz sevgili oğlaklar. Yüzünüz gülüyor, yüzünüzün gülümsemesini de böyle özleyen birisi var. Şimdi sizi öyle düşünüyor ki şöyle yüzünüz onun gözünün önüne geliyor. Diyor ki onun gülümsemesini görsem şöyle bir içim ferahlasa diyen birisi, sizi görmek isteyen, gözü yollarda olan, belki bekleyen, belki görmek için çabalayan birisi var. Evet, bu kişiyi biliyorsunuz. Şu an aklınıza gelen, düşündüğünüz kişi de olabilir. Bu kişiyle e, iletişimleriniz ve yakınlaşmalarınız olabilir. Yalnız olan Oğlak Burcu dostlarım, hayatınızda, e, aşk hayatınızda daha doğrusu ilerlemeler olabilir. Çok hızlı demiyorum ama yavaş yavaş bir şeyler ilerleyecek görünüyor. E, şimdi bir işle ilgili yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorsunuz. Hepinizle ilgili değil ama bunu düşünüyorsanız çok aceleye getirmeyin arkadaşlar. Bir şeyleri böyle aceleye getiriyorsunuz gibi gördüm iş konularında. Çok aceleye getirmeyin. Acele kararlar almayın. Ee, bir ara böyle bir kararsız kalacaksınız çünkü. İşte iş değişikliği ya da iş girişimiyle ilgili. Biraz beklemekte fayda var. Biraz daha sakin, yavaş gitmekte fayda var. Maddi anlamda bir borç verdiyseniz alacaksınız. Beklediğiniz bir para varsa gelecek sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Zaten maddi yönden de artık düzelmelerin olacağını söylemiştim. Uykusuzluk çeken oğlaklar ya da e, rahatsızlığınız varsa şifalanma, özellikle uykuyla ilgili ya da uyutmayan size bir durum varsa bununla ilgili şifalanmalar Eylül ayı içerisinde görünüyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.